Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değil iseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil butonuna basıp aktif hale getirip o güzel beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte erkek atkı modeli yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz yalancı Selanik'tir. Yapılması çok kolay. Benim örgü ipim var. Normal kalınlıkta, ne ince ne kalın. Çok da kalın değil arkadaşlar. Çok da ince değil. 6 numara şişim var. Şişim ile başlıyorum. Sizler de iplerinizi alıp gelin. Birlikte başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle 20 ilmek oluyor arkadaşlar. Bizim atacağımız ilmek 50 ilmek. 50 ilmek ile başlıyoruz. Şu şekilde ölçümüzü alıyoruz. Bir de şöyle yapalım arkadaşlar. Şu kadar iplik bırakıyorum. Yarı yolda kalmamak adına ve ipliğimi tek şiş ile başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde koydum. Elimi şu şekilde yaptım. İlmeğimi atmaya başlıyorum. Sizler ister iseniz değişik yöntemlerde ilmek atma teknikleri var. Göstermiştim, videoları var. O şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 50 ilmek atıyoruz. Ben ilmeklerimi atıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 50 ilmeğimi attım. Geriye dönüyorum. Öbür diğer şişimi aldım. Hemen başını örmeden alıyorum arkadaşlar. Modelimizi ilk sıradan koymaya başlıyoruz. 1, 2, 3 düz ördüm. Bir ters. Yalancı Selanik modelimiz arkadaşlar. 3 düz, 3 düz, bir ters. 3 tane düz örüyoruz. Bir tane ters. 3 tane düz örüyoruz arkadaşlar. Bir tane ters. Sizler ister iseniz boynunuzda da örebilirsiniz. Ben boynumda örüyorum da elimde daha rahat örüyorum arkadaşlar.
1 2 3 düz, 1 ters, 3 düz, 1 ters. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Ters çevirdim. Sıramın ilmeğimin başını örmeden alıyorum arkadaşlar. Burayı düz örmüşüm. Ters ile başlıyorum. Tekrar 1 2 ters ördüğümüz örgüler burada düz olarak gözüküyor arkadaşlar. 3 tane düzümü ördüm. Ters ilmeğimi örüyorum ve tekrar 3 tane düz örüyorum. Ters ördüğüm örgüler bu tarafta düz gözüküyor arkadaşlar. 3 tane düzümü ördüm. Bir tane ters. Her sırada bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ters. Burada ters ördük. Şimdi evet arkadaşlar, tersimi ördüm. Şimdi 3 tane düz, bir tane ters. 3 tane düzümüzü örüyoruz. Bir tane ters. Şişlerimiz uzun olunca çarpıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. 3 tane düz ve bir tane ters. 3 tane düz, bir tane ters. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. 3 düz, bir ters. Çevirdiğimizde ters taraflar düz oluyor. O şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Yine ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada 3 tane düz örüyorum. Ters taraf düz olmuş burada. Şimdi ters yapıyorum arkadaşlar. Sonra 3 tane düz. Ters, 3 tane düz. Bu şekilde sıralarımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Siyah olunca model belli olmuyor ama çok güzel bir model. Ben siyah Erkek atkısı olarak yapmayı düşündüm. Eşime sürpriz yapacağım arkadaşlar. Sizler de çocuklarınıza, kendiniz için ne bileyim şapkalarda, istediğiniz kazaklarda, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz bu modeli. Ben biraz örüp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birkaç sıra ördüm ve tekrar göstermek istiyorum. Düz, 3 tane düz ve ters örüyorum. 3 tane düz. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Pardon, özür diliyorum. 3 tane düz, bir tane ters. 3 tane düzümü örüyorum ve sonra bir tane tersimi örüyorum. 3 düz, bir tane ters arkadaşlar. Şöyle siyah olunca belli olmuyor arkadaşlar. Ben biraz örüp döneceğim. 3 düz, bir ters arkadaşlar. Bu şekilde 1,5 metre yapıyoruz. Erkek için 1,5 metre ideal. İster iseniz 2 metre de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz örüp döneyim arkadaşlar. Hem modelimiz belli olsun. Evet arkadaşlar, ben biraz ördüm. Biraz dediğim 1,5 metre kadar. 1,5 metre olmadı arkadaşlar ama 1 metreyi geçti. Şu şekilde göstermek istedim. Siyah olunca çok belli olmuyor arkadaşlar. Bakın şöyle tutayım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde oluyor. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kere daha göstereyim size. İlk başına örmeden alıyorum. 3 tane düz, bir tane ters. 3 tane düzümüzü örüyoruz arkadaşlar. Bir tane ters. Bakın.
3 tane düz, bir tane ters. Burada yanlış yaptım. 1, 2 ve 3. Düzümüzü ördüm. Şimdi geriye alıyorum, ters. 3 düz, bir ters. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Örmesi zevkli, sıkılmadan örebileceğiniz model. Bu şekilde 1,5 metre yapıyoruz. 2 metre de yapabilirsiniz. Erkekler için 1 metreyi geçik. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben 1,5 metre yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, atkımı bitirdim. 1,5 metreden biraz fazla oldu. Mezuram ile ölçtüm. Yer alanı sıkıntı olduğu için kamera arkasında ölçtüm arkadaşlar. 1 metre 60 santim geldi. Sizler de mezura ile ölçüp istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben şimdi atkımı sizler ile bitiriyorum arkadaşlar. Diğer şişimi aldım. Evet arkadaşlar, diğer şişimi aldım. İster iseniz tığla da bitirebilirsiniz. Bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. İlmeğimi alıyorum, diğer şişime geçiriyorum ve ikisini beraber bitiriyorum. İlmeğimi alıyorum. Diğer şişime geçirip ikisini beraber alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bitirme işlemimizi yapıyoruz. Bu şekilde bitiriyoruz. Ben sıramın sonuna kadar bitirip döneceğim arkadaşlar. Bitirdim. Makasımın yardımı ile kesiyorum. Hemen tığımızın yardımı ile de gizliyorum arkadaşlar.
Atkımız bitmiştir. Evet arkadaşlar, sizler ile birlikte kenar püsküllerini yapıyoruz. Atkımızı kenara alalım. Mezurumuzu şu şekilde koyalım. İpimizi alıyoruz arkadaşlar. 25 santim boyutunda ip kesiyoruz. Bu ipimiz ile püskül yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle iplerimizi kesiyoruz. Aynı boyutta olmasına dikkat edin. Şu şekilde iplerimizi keselim. Biraz kesin, yetmezse biraz daha kesin arkadaşlar. Ben iplerimi kesip geliyorum. Ben şu kadar bir şey kestim arkadaşlar. 25 boyutunda 25 santim ip kestim. İpimi alıyorum. Hemen tığımın yardımı ile siz de azar azar kesin, bitince tekrar kesersiniz arkadaşlar. Hemen baştan ikiye katladım ipimi. Tığımızın yardımı ile şu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Başlangıçta kalan ipimi de aynı boyutta kesiyorum. Şu şekilde. Tekrar ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, şu düz örneklerden İpimi tekrar orta noktasından şöyle yapıyorum, tutuyorum ve geçiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. İster iseniz bu şekilde de yapabilirsiniz ya da ikili alıp çok püsküllü istiyor iseniz o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. İki tane ipimi aldım. İkiye katladım ve Selanik modelimizin düz tarafından tutuyorum. Orta noktasından geçirdim. Alıyorum ve içerisinden geçiriyorum arkadaşlar. Geçirdim ve şu şekilde sıkılıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu kadar uzunlukta yapmayı tercih ettim. Sizler ister iseniz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz arkadaşlar. İki tane ipimi aldım ve ikiye katlıyorum. Şu şekilde ortayı buldum ve Selanik modelimizin düz olan yerinden şu şekilde geçiriyoruz. Tığımızın yardımı ile geçirdim arkadaşlar. Eliniz ile de geçirebilirsiniz. Şöyle sıkılıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Daha uzun da yapabilirsiniz. Daha kısa da yapabilirsiniz. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir kere daha göstereyim. İki tane ipimi aldım. İster tekli yapın, ister çiftli, tercih sizin. Şu şekilde aldım. Orta yeri buldum. İkiye katladım. Ve Selanik modelimizin düz olan yerinden tığımı geçirdim ve şu şekilde geçirdim arkadaşlar. Elim ile de sıkıladım. Püsküllerimiz bu şekilde oluyor.
Ben her iki tarafa püsküllerimi geçirip döneceğim arkadaşlar. Püskülleri tamamladım. Atkımız bitmiştir. Çok güzel oldu arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Eşim çok sevinecek. Sürpriz olacak arkadaşlar. Sizler de eşlerinizi sevindirmek için bu şekilde atkılar yapabilirsiniz. Ben siyah yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Elimde siyah ipim vardı. Hem değerlendirmek istedim hem de sizler ile paylaşmak istedim arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. İnşallah sizin de hoşunuza gider ve yaparsınız. Selanik modelini her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomda bunun şapkasını yapacağız arkadaşlar. Atkısını yaptık. Şapkasını yapmadan olmaz. Değil mi arkadaşlar? Bir dahaki videomda şapka yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna basıp aktif hale getirip o güzel beğeni ve yorumlarınız ile beni destekleyebilirsiniz. Zil butonunu açın. Videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.